Bu hadisi şeriflerden, bu ayet-i kerimelerden bir şey daha öğreniyoruz. Erkekler bu saliha hanımı aramalı. Eşlerinin saliha olması konusunda yatırım yapmalı. Plan yapmalı diyoruz. Peki, Saliha hanım böyle. Onun eşi olan kocası, onun standardını yakalayamadıktan sonra biz neyi konuşacağız? Yani Saliha hanım tek başına Allah'ın izniyle yeter. Ama Allahü Teala ayeti kerimede Saliha kadını anlatırken, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyanın en hayırlısı Saliha hanımdır derken, o zaman erkeklerde hayır yok, kocalar kafasına göre takılsın mı buyurmuş oluyor? Hayır. Kadınlar üzerinden erkeklere mesaj var burada. Böyle hanımların kocası olmaya layık olun buyuruyor adeta ayet ve hadis-i şerifler bize. Allah'ın yeryüzünde görmek istediği hanımefendi modeli buysa, erkekler de böyle bir hanımefendiye eş olmaya uygun olmalıdır. Yani tencere kapakla uyumlu olmalı. Yoksa erkekler namazsız olsun, kafasına göre takılsın, zulmetsin, kadın her türlü içine, sineye çeksin, hep sabretsin. Bu değil ki. Böyle bir şey çıkmaz. Akıllı olan böyle anlamaz zaten. Burada daha büyük bir mesaj var. Ey Müslüman erkekler, Müslüman kocalar, böyle bir kadına sahipseniz eğer, sizin o kadından daha üst pozisyonda olmanız lazım. Ondan daha iyi olma mücadelesi vermeniz lazım. Birbirinizle yarışmanız lazım. Aksi takdirde tek başına Saliha Hanım boşlukta kalır. Onu organize edecek. Onun salihalığını destekleyecek. Ona kalite katacak. Saliha Hanım da eşine kalite katacak bir adam bulmalı. Bu yüzden aynı şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden yola çıkarak saliha bir hanımın kocasının da sorumlulukları var diyoruz. Böyle bir hanım profili koymuşsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu hanıma uygun bir koca olun ey erkekler de buyurmuş oluyor. Mesela erkekler, eşler, yani evin reisi olan babalar da elbette ki Allahü Teala'nın emrine boyun eğmek zorunda.
Yani onlara haramlar haram değil mi? Helaller helal değil mi? Kullukta aynı bir kere hepsi. Ama ondan sonra nasıl siz kadınlara eşleriniz yokken korumanız gerekenleri korursunuz, böyle saliha olursunuz buyurmuştu. Erkekler de Saliha Hanım'ın kocası da hanımına bu şuuru vermekle yükümlüdür. Biz Müslümanız, bizi Allah görüyor. Biz yoksak da burada, yalnız olsak da melekler kaydediyor. Allah sana sebat versin. Allah sana bu evi korumayı nasip etsin. Yardımcın olsun, sana dualar ediyorum. Sabah namazından sonra dua ettim. Çocuklarla bugünün kolay geçsin diye eşini şevklendirmelidir. O da eşinin olmadığı yerde kendi mahremiyetini, kendi hukukunu korumalıdır. Kendi namusunu, şerefini korumalıdır. Hanımefendi evde yalnızken eşinin hukukunu, kendi namusunu korumakla mükellef. Beyefendi de işteyken, dışarıdayken, evde değilken, yalnızken sanki hanımı yanında varmış gibi davranmalıdır. Onun da aynı şekilde namusunu, ahlakını koruma görevi, imanını koruma görevi devam ediyor. Mesele sadece kadının iffet koruması değil ki. Erkek de sanki dışarıda işindeyken bile evinde eşiyle berabermiş gibi kendini düşünmeli. Aile olduğunu hiçbir zaman unutmamalı. Aynı şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuştu? Eşi Saliha Hanım'a baktığında hanımı onu mutlu eder. O zaman eş kadının mutluluk vereceği bir bakışla bir kere bakmalı. Uyuz olmamalı. Cins, cins, yorgun, yorgun, işten gelmiş, çekilin ya, hiç kimseye bakacak yüzüm yok. Ben yatağıma geçiyorum, odama geçiyorum, herkes sussun, yorgunum diye bir hışımla eve girdiğinde e, eşi onu nasıl bir mutlu edecek? Hadis-i şerifte ne buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? O saliha kadına bakıldığında kadın onu mutlu eder. E, bu adam bakmıyor bile. Bakmayan, bir hanımın yüzüne bakmayan koca, erkek eşinden nasıl mutluluk bekleyecek? Nasıl tebessüm bekleyecek? Erkeğe düşen de görev var burada. Eşinin yüzüne bakmayı becerebilmeli önce. Gözlerinin içine uzun uzun bakabilmeli. Onunla temasa geçebilmeli.
Uyuz uyuz, sert sert, kaşlarını çatık bir şekilde bakmamalı. Kadının ondan elektrik alacağı şekilde bakmalı ki kadın da onu mutlu etsin. Saliha Hanımlığı çıksın ortaya. Bu böyle. Tencere hop kapakla buluşacak. Erkeğe burada ciddi görevler düşüyor. Saliha Hanım'ın kocası olacak birinin önce eve girerken, eşiyle buluşurken ona elektrik verecek yükü taşıması lazım. Bakabilmeyi becermesi lazım. Yemekte yüzüne bakmaz. Özel anlarında bile onu mutlu edecek sözler söylemez. Hep sert konuşur, bağırır. Sanki karşısında işçisi varmış gibi davranırsa, kadın nasıl gülecek, nasıl tebessüm edecek, nasıl mutluluk saçacak? Elbette ki kadının da morali bozulur. Herkes görevini yapacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aynı hadisi şerifte bir de ne buyurdu? Eşi ona bir şey söylediğinde yerine getirir. Yani uysal hanım eşini mutlu etmeye çalışıyor. Saliha Hanım'ın kocası eşine bir şey söylemeyi beceremiyorsa, onu kölesi gibi görüyorsa, pantolonumu ütüle, bir daha yemekler böyle olmasın, çok tuzlu yapmışsın, bu ne ya böyle, salatasız sofra mı olur, kaç kere dedim sana şeklinde gayri ahlaki, edep sınırlarını zorlayan, nezaketsiz bir şekilde eşinden bir şey beklerse, e eşi de insan, robot değil ki bu, makine değil, tuşa basıyorsun yapıyor. Böyle bir şey değil ki. Onun da duyguları var. Elbette ki o da rahatsız olacak. Nezaketsiz bir insan eşi bile olsa, sevse bile onun isteklerini gönül hoşnutluğuyla yerine getirmeyecek belki. Hatta ağzından ters bir söz çıkacak, bir tartışma oluşacak. Yani Allahü Teala hanımlara kocalarınızın emirlerini yerine getirin, isteklerini yapın buyuruyor, doğru. Kadın boyun eğer Saliha Hanım. Ama erkek de, kocası da kadının yapabileceği şeyi güzel bir dille söyler. Karşında işçisi yok ki. İşçiye emredilir. İşçi de peki der. Niye? Ondan maaş alıyor. Yoksa işten çıkar. Ama Saliha Hanım kocasından maaş almıyor ki. Patron işçi ilişkisi mi var burada? Allah aralarına sevgi, merhamet koydu. Onunla bir uyum sağlayıp birbirlerinin dilini yakalamaları lazım. Yakaladıklarında kadınlar Allah'ın izniyle eşlerinin isteklerini onlar söylemeden bile yerine getirirler.
Böylelikle Saliha Hanımlığı onlar da yakalar. Erkekler de, evin reisleri de Saliha Hanım'ın kocası olmaya layık olurlar. Aksi takdirde herkes evlenirken böyle bir yuvamız olacak, tamam mı? Allah bizden şöyle razı olacağız, beraber cennete gideceğiz, tamam mı der. Ama sonra karşısında sanki çocuk varmış gibi beyefendi asker, komutan önünde yeni daha kışlaya gelmiş sanki birisi var, çocuk var, genç var. Ona neredeyse tokat atacak. Pantolonunu ütülemedi diye, ev kirli diye, yerler süpürülmedi diye veya vaktinde söylediği halde işte aşağı inmedi diye, zile bastığı halde kapıyı geç açtı diye böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. Yani erkeklerin emretme yetkisi olabilir. Ama bu patronluk için değildir. Haşa, Saliha Hanım'ın kocası olacak birisi kendini haşa Allah gibi görüp eşini de kulu gibi görerek böyle olacak bundan sonra. Ayakkabılarım boyanmış olsun. Havlum hazır olsun. Bundan sonra bu evde bu yemek yapılmayacak. Bu eve annen girmeyecek. Ablanla bir daha görüşmeyeceksin. Şeklinde bir diktatörlük yapamaz ki. Allah böyle bir hak vermiyor kimseye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizin en iyiniz hanımlarınıza, ailenize en iyi davrananınızdır buyuruyor. Böyle davranan bir kişi iyi olamaz ki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sonra hanımlarına en iyi davrananınız da benim buyuruyor. Beni örnek alın buyuruyor. Ben kadınlara vurmuyorum buyuruyor. O zaman yani erkeğin evde reis olması, emretme yetkisinin olması bunu keyfine göre kullanması anlamında değildir. Bunu hayra kullansa ya, hadi namazı kılalım, hadi beraber cemaat yapalım, hadi beraber Allah'ın kitabından okuyalım demeye kullansın. Bakın o zaman Saliha hanımlar nasıl ortaya çıkacak? Sorun burada erkeklerin hanımlarını idare edememe sorunu o zaman. Saliha hanımı da demek ki aslında erkek çıkarabilmeli. Erkekler uyuzluk yapınca, kocalar patronluk yapınca, diktatörlük yapınca elimde hak var, boşama hakkı benim. İstersem senin hayatın dilimin ucundadır, İşini bitiririm tarzında hareket ederlerse gecenin on biri, biri istediği zaman eve gelirim ben. Sen evde durmak zorundasın. Benim işlerim var. Haber bile vermem. Telefonumu kapatırım istersem. Sen de kimsin? Bana hesap soramazsın. Evi ben geçindiriyorum. Sus. Kapa çeneni gibi Edepsizce bir Müslüman erkeğe yakışmayacak şekilde davranırlarsa Saliha Hanım ne yapsın şimdi? Saliha Hanım elbette ki sabredecek. Allah'tan kolaylık dileyecek. Allah'ın eşini ıslah etmesini <clears throat> niyaz edecek. Ama mesele Saliha Hanım'ı gösterip Saliha Hanım böyledir deyip bitmiyor ki. Bu hanımlara erkek lazım. Bu hanımlara kaliteli, nazik, beyefendi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını, şahsiyetini taşıyacak kocalar lazım. Aksi takdirde bu evler yürümez. Bu evlilikler olmaz. Balayına göre Saliha Hanımlık, düğüne göre Saliha Hanımlık olmuyor. Tesettüre göre olmuyor Saliha Hanımlık. Teheccüde göre olmuyor. Sohbetlere giderek olmuyor. Okuma gruplarına katılarak olmuyor. İnsani muamele de ortaya çıkıyor. Bu da erkekle beraber karşılaştığında ortaya çıkıyor. Erkek hanımını o noktaya doğru taşımalı, destek olmalı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuştu? Sempatik kadın. O zaman erkek daha çok sempatik olacak ki eşi ona daha çok kendini sevdirmeye çalışsın. Yani kadın sempatik olacak da erkek uyuz mu olacak? Hayır. Hanımefendi üzerinden erkeğe de mesaj veriyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu anlamak zor değil ki. Eşinin sempatik olmasını istiyorsan sen de sempatik olacaksın. Güzel giyineceksin. Tıraşını düzgün yapacaksın. Gülmeye çalışacaksın. Onu gezdireceksin. Elini tutacaksın. Evet, herkesin karşısında sarılmanın bir anlamı yok. Bu görgüsüzlük. Evli bile olsa bir insan toplum içinde buna dikkat eder. Elini tutmaya bile dikkat eder. Ama bir parka gitmek, bir pikniğe gitmek, sahilde dolaşmak, e bunlar işte helal, en güzel iş. Çocuklarla beraber ya da çocuksuz tatile gitmek, iki gün dinlenmek. E erkek de kendini sempatikleştirmeli ki Saliha Hanım içindeki bütün güzelliği, bütün huzuru, keyfi eşine doğru akıtmış olsun. Hanımdan nasıl bir doğurganlık bekliyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Erkekten de aynısını bekliyor. Saliha Hanım'ın kocası da hem Allah'tan çok çocuk isteyecek hem de sen doğurdun sen yetiştir demeyecek, eşinden daha fazla yük almaya çalışacak. Çocuklarla daha fazla ilgilenecek. Eşine gerekirse o çocuğu emzirdikten sonra sen uyu ben onu sallarım diyecek. Ben onun gazını çıkarırım diyecek. En az anne kadar fedakarlık göstermek anlamına geliyor. Saliha Hanım'ın kocası açısından bakıldığında.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine Saliha Hanım'ı tanımlarken nasıl eşi memnun olana kadar gözüne uyku girmeyen, elini tutup sen benimle barışmadığın sürece uyumayacağım, hadi barışalım, barışalım, barışalım diyen bir kadın olarak onu tarif etmişti. Aynısını erkek de yapacak. Eşinin morali bozuk olduğu zaman olur bir tatsızlık çıkmıştır. Senin tadın yerine gelene kadar ona sarılacak, öpecek, elini tutacak. Bu iş kapanana kadar uyumayacağım. Ne istiyorsan yaparım. Gel gezelim. Gel beraber çay içelim. Gel beraber seyahate çıkalım. Yeter ki sen mutlu ol diyecek. Şımartmadan. Şımartmadan bir dengeyle, disiplinle şüphesiz. Maksat evi korumak. Maksat karı koca arasına şeytanın girmemesini, sızmamasını sağlamak. Yani bunları Saliha Hanım'ın hadis-i şeriflerinde okuduk da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hanımefendiye bunları tavsiye etti de böyle Saliha Hanım olunur dedi de e, tersinden bakıldığında aynısını erkeğe söylüyor. Tencere kapak. Bu uyum sağlanması lazım. Dolayısıyla Saliha Hanım'ın kocası olmak da bir meziyettir. Saliha Hanım'a koca olmak da bir cihat gerektirir, gayret gerektirir. Saliha Hanım, salih adam. Bu ikisinin birleştiği aileye teskin edici, Allah'ın rahmet ve meveddet, sevgi koyduğu, böylece Allah'ın varlığının delillerinden bir işaret ortaya çıktığını Rum suresinin yirmi birinci ayeti böylece bize haber veriyor. Kadın eşine iyi davranacak da Saliha Hanım'ın kocası eşine kötü mü davranacak? Eşi ne kadar kötü olursa olsun hatta. Eşinin günahları da olsa, eşini açıkta olsa, eşi namaz kılmıyor da olsa, farklı günahlara da girse ben karşılığımı Allah'tan bekliyorum. Böyle bir kadına sabredeceğim. Onu mutlu etmeye çalışacağım. Eşlik görevlerimi yerine getireceğim diye Saliha Hanım'ın kocası eşinin o pozisyondan bile salihalığa yükselmesi için gayret etmesi gerekiyor. Niye namazı bıraktı bu? Değişti bu kadın. Olabilir. Biz de hep değişiyoruz. İnsan sürekli değişir zaten. Onun daha iyi bir noktaya gelmesi için mücadele edeceğiz. Kadının da özel hayatı var. Kadının da cinsel beklentileri var. Bunların yerine getirilmesi de erkeğin görevi. Sadece erkeğe ait bir konu değil ki bu. Aynı şekilde Saliha Hanım'ın kocası eşinin ahiretine yardımcı olmak zorundadır.
Evinin işleriyle ilgilenmek zorundadır. Evinin ihtiyaçlarını karşılamak zorundadır. Eşinin evinde Kur'an, hadis dersi yapabilecek bir ortam hazırlaması görevi vardır. O da ona destek olsun. Komşuları arada bir çağır, onlara ikramda bulun, onlara namazı öğret, onlara ahlakımızla örnek olalım diye eşini motive etmesi gerekiyor. Hanımefendi ne kadar tatlı dilli, teskin edici olacaksa aynısı erkekten de beklenmeli. Tencere kapak. Bu uyum sağlanmadığı sürece yemek pişmez ki. Pişse de sonra kapağı kapatılmadığı için bozulur gider. Üzerine başka şeyler dökülür, toz bulaşır, keyfi kaçar yemeğin gibi. Değerli kardeşlerim, şunu anlatmış olduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize bu dünyadaki en değerli varlığın Saliha Hanım olduğunu haber veriyor. Ve sonra da bunun kim olduğunu anlatıyor. Bunu anlatırken ey erkek efendiler, siz de böyle hanımların kocası olmaya kendinizi hazırlayın. Siz de bu standartlarda beyefendi olun, eşlerinizin de saliha olması yolunda gayretler edin, onlara destek olun. Onlar size destek olsunlar, siz onlara destek olun. Böylece Allah'ın razı olduğu güzel bir aile çıksın ortaya. Bu aile tek başına tüm dünya kötü olsa bile iyiliği, güzelliği, imanı, ahlakı, edebi, hayayı temsil etmek için yeter Allah'ın izniyle. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin.